yüz dört. Danglars'ın İmzası. Ertesi gün hüzünlü ve bulutluydu. Gece boyunca kasvetli görevlerini yerine getiren levazımatçılar, yatağın üzerindeki bedeni tiksinti verici bir şekilde ölülerin ölüm karşısındaki eşitliğinin ve yaşam boyunca sevilen lüksün son bir kanıtını sunan kefene sardılar. Bu kefen, genç kızın on beş gün önce satın aldığı zarif bir patiska parçasından başka bir şey değildi. Akşam bu iş için çağrılan adamlar, Noirtier'i Valentine'ın odasından çıkarıp kendi odasına götürmüşlerdi. Ve tüm beklentilerinin aksine yaşlı adam torununun bedeninden uzaklaştırılması karşısında hiçbir güçlük çıkarmamıştı. Başrahip Busoni sabaha kadar kızın cesedinin başında beklemiş ve gün doğarken hiç kimseye seslenmeden evine çekilmişti. Sabah sekize doğru Devigny geri gelmişti. Noirtier'in odasına giden Villefort ile karşılaşmış, yaşlı adamın ne durumda olduğunu öğrenmek için ona eşlik etmişti. Onun yatak işlevi gören büyük koltuğun üzerinde tatlı ve neredeyse güleç bir ifadeyle uyuduğunu gördüler. İkisi de şaşkınlığa kapılarak eşikte durdu. "Bakın," dedi Devigny, uyuyan babasına bakan Villefort'a. "Doğa en derin kederleri bile yatıştırmasını nasıl da biliyor. Monsieur Noirtier'in torununu sevmediğini söylemek mümkün değil ama yine de uyuyor." "Evet, haklısınız," diye yanıtladı Villefort şaşkınlıkla. "Uyuması çok garip çünkü en ufak bir sıkıntı dahi onu geceler boyunca uyutmazdı." Keder onu halsiz düşürdü. Ve ikisi de düşünceli bir ifadeyle kraliyet savcısının çalışma odasına girdiler. "Bakın, ben uyumadım," dedi Villefort hiç bozulmamış yatağını Devigny'e göstererek. "Keder beni halsiz bırakmıyor. İki gündür hiç uyumadım ama buna karşılık çalışma masama bakın. Tanrım, iki gün boyunca gece gündüz yazdım. Şu dosyanın altını üstüne getirdim. Katil Benedetto'nun iddianamesine notlar düştüm. Ey çalışma, benim tutkum, sevincim, öfkem, tüm kederleri yerle bir etmek senin işin." Ve titreyen eliyle Devigny'nin elini sıktı. "Bana ihtiyacınız var mı?" diye sordu doktor. "Hayır," dedi Villefort. "Yalnız sizden ricam saat on bire doğru geri gelmeniz. Yola öğlene doğru çıkılacak. Tanrım, zavallı yavrum, zavallı yavrum." Ve yeniden insana dönüşen kraliyet savcısı gözlerini yukarı çevirerek iç çekti. "Cenaze salonunda olacak mısınız?" "Hayır, bu hüzünlü onuru üstlenen bir kuzenim var. Ben çalışacağım doktor. Çalıştığımda kötü düşünceler dağılıyor."
Gerçekten de doktor daha kapıdan çıkmadan kraliyet savcısı çalışmaya başlamıştı. De Vigny, Seki'de bu hikayede olduğu kadar aile içinde de önem taşımayan, doğarken bu dünyadaki yararlı olma rolünü üstlenmiş o akrabayla karşılaştı. Dakikti, siyahlar giymiş, koluna bir yas tülü bağlamış ve gerektiği müddetçe koruyacağı, ardından da takmayı bırakacağı bir yüz ifadesiyle kuzenine gelmişti. Saat on birde cenaze kortejine katılacak arabaların avluda bir araya gelmesiyle Faubourg Saint-Honoré Caddesi, zenginlerin sevincine olduğu kadar yasına da aynı şekilde meraklı olan ve görkemli bir cenaze törenine de bir düşesin nikahına da aynı aceleyle giden kalabalığın mırıltılarıyla dolmuştu. Cenaze salonunun yavaş yavaş dolmasıyla önce eski dostlarımızdan bir kısmının, yani Debray, Châteaurenault, Beauchamp'ın, ardından da hukuk, edebiyat ve askerlik alanında ünlü isimlerin geldiği görüldü. Çünkü Monsieur de Villefort, Paris sosyetesindeki en ön saflardan birini, toplumsal konumundan ziyade şahsi meziyetleri sayesinde koruyordu. Kuzen kapıda duruyor ve gelenleri içeri alıyordu. Şunu da söylemek gerekir ki, bir babanın, bir kardeşin ya da bir nişanlının beklentisinin aksine, yapmacık hüzünlü takınmalarını ya da sahte gözyaşları dökmelerini gerektirmeyen kayıtsız bir yüzle karşılaşmaları, kayıtsız davetlilerin içini rahatlatıyordu. Tanışanlar bakışlarıyla birbirlerini yanlarına davet ediyor ve gruplar oluşmaya başlıyordu. Bu gruplardan birini de Debray, Châteaurenault ve Beauchamp oluşturuyordu. "Zavallı genç kız," dedi Debray, herkes gibi elinde olmayan bu hüzünlü olaya duyduğu ilgiyi belli etmek için. "Zavallı genç kız, çok zengin, çok güzeldi. Châteaurenault, tarihini tam olarak hatırlayamıyorum ama üç hafta ya da en fazla bir ay önce imzalanmayan o sözleşme için buraya geldiğimizde bunu aklınıza getirebilir miydiniz?" "İnanın hayır," dedi Châteaurenault. "Onu tanıyor muydunuz?" Madame de Morcerf'in balosunda bir iki kez konuşmuştuk. Biraz melankolik görünmesine rağmen onu çok çekici bulmuştum. Üvey annesinin nerede olduğunu biliyor musunuz? Bizi içeri kabul eden şu saygın mösyönün karısıyla birlikte gitti. O adam da kim? Hangi adam? Bizi içeri kabul eden mösyö, bir milletvekili mi? Hayır, dedi Beauchamp. Bizim saygıdeğer mösyöleri her gün görmeye mahkum olduğumdan onunla hiç karşılaşmadığımı söyleyebilirim. Gazetenizde bu ölüme yer verdiniz mi? Ben değil ama bir başkası bir makale yazdı. Hatta bunun Monsieur de Villefort'un hoşuna gideceğinden emin değilim. Sanırım yazıda evinde peş peşe yaşanan dört ölüm başka bir yerde gerçekleşse, Sayın Kraliyet Savcısının bu olaya daha büyük bir ilgiyle yaklaşacağından söz ediliyordu.
Zaten, dedi Chateaurenault, annemin doktoru olan Monsieur Devigny onun büyük bir umutsuzluk içinde olduğunu söylüyor. Ama siz gözlerinizle kimi arıyorsunuz Debray? Monte Cristo'yu. Buraya gelirken bulvarda onunla karşılaştım. Sanırım bankacısına gidiyordu, dedi Beauchamp. Bankacısına mı? Onun bankacısı Danglars değil mi? Diye sordu Chateaurenault Debray'e. Sanırım öyle, diye yanıtladı bakanın sekreteri biraz şaşırarak. Ama burada olmayan sadece Sayın Monte Cristo değil, Morel'i de göremiyorum. Morel aileyi tanıyor muydu? Diye sordu Chateaurenault. Sanırım Madame de Villefort'la tanıştırılmıştı. Olsun, gelmesi gerekirdi, dedi Debray. Bu akşam başka neden söz edilir ki? Bu cenaze günün en önemli olayı. Neyse, susalım. İşte Adalet Bakanı, kendini gözleri yaşlar içindeki kuzene büyük bir nutuk atmak zorunda hissediyor olmalı. Ve üç genç, Adalet Bakanı'nın küçük nutkunu dinlemek için kapıya yaklaştı. Beauchamp doğruyu söylemişti. Cenaze evine gelirken karşılaştığı Monte Cristo, bankacının Chaussdantin Caddesi'ndeki konağına gidiyordu. Kontun arabasının avlusuna girdiğini pencereden gören bankacı, onu hüzünlü ama nazik bir ifadeyle karşılamaya gitmişti. "Anlıyorum kont," dedi elini Monte Cristo'ya doğru uzatırken. "Bana taziyelerinizi sunmak için geldiniz. Gerçekten de felaket evimde kol geziyor. Öyle ki sizi pencereden gördüğümde kendi kendime zavallı morkerflerin başlarına kötülük eden kötülük bulur deyişini doğrulayacak felaketler gelmesini dileyip dilemediğimi soruyordum. Ama onurum üzerine yemin ederim ki Morcerf'e hiç lanet okumadım. Benim gibi yoksulluktan gelmiş, her şeyini kendi çabasıyla kazanmış bir adam karşısında biraz kibirli davranıyordu ama herkesin bir kusuru vardır. Ah kont, şunu iyi bilin ki bizim kuşağımızın insanları... Ama bağışlayın, siz bizim kuşağımızdan değilsiniz, siz genç bir adamsınız. Bizim kuşağımızın insanları bu seneyi hiç de mutlu geçirmediler. İşte Sayın Kraliyet Savcısı villeford kızını kaybediyor. Şu halde buyurun toparlayın. Villeford söylediğimiz gibi tüm ailesini tuhaf bir şekilde kaybediyor. Onuru lekelenen Morcerf intihar ediyor. Ben o alçak Benedetto yüzünden gülünç bir duruma düşüyorum. Üstelik... Üstelik mi? Diye sordu kont. Ne yazık ki, demek bilmiyorsunuz. Yeni bir felaket mi yaşandı? Kızım. Matmazel Danglars mı? Eugene bizi terk ediyor. Ah tanrım, siz neler söylüyorsunuz? Gerçeği sevgili kont. Tanrım, karınız ve çocuğunuz olmadığı için ne mutlusunuz. Öyle mi düşünüyorsunuz? Ah tanrım. Matmazel Eugene'den söz ediyordunuz. O sefilin bize yaptığı küstahlığa katlanamadı ve benden bu yolculuğa çıkmak için izin istedi.
Gitti mi? Önceki gece. Madame Danglars'la birlikte mi? Hayır, bir yakınıyla. Ama sevgili Eugene'i kaybettiğimizi düşünüyorum. Çünkü onun kişiliğini iyi bilirim. Bir daha Fransa'ya asla dönmeyecektir. Mümkündür sevgili baron ama tüm serveti evlattan ibaret olanları perişan eden aile acıları bir milyoner için katlanılabilir acılardır. Becerikli insanlar, filozofların boşu boşuna söyledikleri şeyleri her zaman yalanlarlar. Para birçok şeyi teselli eder ve siz tüm güçlerin kesişim noktası olan finans dünyasının kralı olarak bu yüce tesellinin erdemine inanırsanız, herkesten daha çabuk teselli bulmanız gerektiğini anlarsınız. Danglars alay mı ettiğini yoksa ciddi mi konuştuğunu anlamak için konta şöyle bir baktı. "Evet," dedi. "Servetin bir teselli kaynağı olduğu doğruysa teselli bulmam gerekir. Ben zenginim." "Öyle zenginsiniz ki sevgili baron, servetiniz yıkılmaya cesaret edilmeyen, cesaret edilse bile yıkılması başarılamayan piramitlere benziyor." Danglars, kontun bu güven veren temiz yürekliliği karşısında gülümsedi. "Bu söyledikleriniz bana siz içeri girdiğiniz sırada beş küçük bono hazırladığımı hatırlatıyor. İkisini imzaladım, diğer üçünü de imzalamama izin verir misiniz?" "İmzalayın sevgili baron, imzalayın." Bir anlık sessizlikte bankacının tüy kaleminin gıcırtısı duyulurken Monte Kristo tavandaki yaldızlı kenar süslerine bakıyordu. "İspanya, Haiti, Napoli bonoları mı?" diye sordu Monte Kristo. "Hayır," dedi hafifçe gülen Danglars. "Hamiline bonolar, Fransa Bankası'nın bonoları. Bakın Sayın Kont, ben finans dünyasının kralıysam siz de imparatorusunuz. Her biri bir milyon değerinde olan bu büyüklükte ve bu kadar çok kağıt parçasıyla daha önce hiç karşılaştınız mı?" Monte Kristo, Danglars'ın kendisine kibirle uzattığı beş kağıt parçasını tartmak istercesine eline aldı ve okudu. "Sayın Banka Genel Kurulu üyesinden yatırmış olduğum fonlardan hesabımdaki bir milyon franklık meblağın ödenmesini rica ederim. Baron Danglars." "Bir, iki, üç, dört, beş," dedi Monte Kristo. "Beş milyon. Vay canına, Kral Karun ne de hızlı gidiyorsunuz." "İşlerimi böyle hallederim," dedi Danglars. "Bu harika. Özellikle de hiç şüphem yoksa ve bu meblağ peşin olarak ödeniyorsa." "Peşin ödenecek," dedi Danglars. "İnsanın böyle bir kredisinin olması ne güzel. Aslında böyle şeylere sadece Fransa'da rastlanır. Beş milyon değerinde beş kağıt parçası. Buna inanmak için bu olaya tanıklık etmek gerekir." "Şüpheniz mi var?" "Hayır."
Bu sözleri öyle bir vurguyla söylediniz ki, bakın, isterseniz bu keyfi yaşayın. Görevlimi bankaya götürün. Onun bankadan aynı meblağdaki hazine bonolarıyla çıktığını göreceksiniz. Hayır, dedi Monte Kristo beş kağıdı kıvırırken. İnanın hayır, bu olay çok ilginç. Bu yüzden kendim deneyeceğim. Sizde altı milyonluk kredim vardı. dokuz yüz bin frankını almıştım. Bana beş milyon yüz bin frank ödemeniz gerekir. Sadece imzanıza güvenerek bono olarak kabul ettiğim bu beş kağıt parçasını alıyorum ve işte hesabımızı kapatan altı milyonluk bir makbuz. Bunu önceden hazırlamıştım çünkü bugün paraya çok ihtiyacım var. Ve bir eliyle beş kağıdı cebine sokan Monte Kristo diğer eliyle makbuzu bankacıya uzattı. Danglars ayağının dibine yıldırım düşse böylesine büyük bir dehşetle sarsılmayacaktı. "Nasıl?" diye geveledi. "Nasıl Sayın Kont, bu parayı alıyor musunuz? Ama bağışlayın, bağışlayın, bu para düşkünler evinin bir emaneti. Bu sabah ödeyeceğime söz vermiştim." "Ah," dedi Monte Kristo, "o zaman durum değişir. Sadece bu beş kağıda bel bağlamamıştım. Bana başka bir yolla ödeme yapın. O kağıtları merakımdan, Danglars Bankası'nın hiçbir araştırma yapmadan, benden beş dakika süre bile istemeden peşin beş milyon ödediğini herkese söyleyebilmek için almıştım. Bu herkesin dikkatini çekecekti. Ama kağıtlarınızı alın ve size söylediğim gibi bana başka bir yolla ödeme yapın." Ve beş bonoyu benzi solan Danglars'a uzattı. Bankacı kendisine sunulan et parçasını kapmak için kafesinin parmaklıklarına pençesini uzatan akbaba gibi kağıtları almak için bir hamle yaptı. Aniden kararını değiştirdi. Büyük bir çaba harcayarak kendine hakim oldu. Ardından gülümsediği, allak bullak olmuş yüz çizgilerinin yavaş yavaş gevşediği görüldü. "Aslında makbuzunuz da para anlamına gelir," dedi. "Ah tanrım, elbette Roma'da olsaydınız. Thomson ve French ödemede sizin kadar güçlük çıkarmayacaktı." "Bağışlayın Sayın Kont, bağışlayın. O halde bu bonoları alabilir miyim?" "Evet," dedi saçlarının dibinde parlayan terleri silerken. "Alabilirsiniz, alabilirsiniz." Monte Kristo beş bonoyu cebine koyarken tasvir edilemez yüz ifadesiyle "Bakın, iyi düşünün, pişman olduysanız hala zamanınız var." demek istiyordu. "Hayır," dedi Danglars. "Kesinlikle hayır. İmzaladığım bonoları alın. Ama sizin de bildiğiniz gibi hiç kimse para işiyle uğraşan biri kadar formalitelere düşkün olamaz. O parayı düşkünler evi için hazırlıyordum ve bir an için sanki para o bonoların yerine başka bir yolla ödenemezmiş gibi onlara bu bonolarla ödeme yapmazsam haksızlık etmiş olacağımı düşündüm. Bağışlayın." Ve gergin kahkahalar attı. "Bağışlıyorum," dedi Monte Kristo nazik bir ifadeyle, "ve alıyorum." Ve bonoları cüzdanına koydu. "Ama," dedi Danglars, "yüz bin franklık bir hesabımız daha yok mu?" "Ah, önemsiz bir meblağ," dedi Monte Kristo. "Komisyon olarak kabul edin. Böylece ödeşmiş olacağız." "Kont," dedi Danglars, "siz ciddi misiniz?"
"Bankacılarla hiç şakalaşmam," diye yanıtladı Monte Kristo küstahlığa varan bir ciddiyetle. Ve uşak, Düşkünler Evi'nin genel tahsildarı Monsieur de Boville'in geldiğini bildirdiği sırada kapıya doğru yürüdü. "İnanın, imzaladığınız bonoları almak için tam zamanında gelmişim. Yoksa aramızda tartışma çıkacaktı," dedi Monte Kristo. İkinci kez benzi solan Danglars, konttan aceleyle izin istedi. Monte Cristo'nun görkemle selamlaştığı Monsieur de Boville, bekleme salonunda ayakta duruyordu ve Monte Kristo çıkar çıkmaz hemen Monsieur Danglars'ın çalışma odasına alındı. Düşkünler evi tahsildarının elindeki cüzdanı gören kontun ciddi yüzü geçici bir gülümsemeyle aydınlandı. Kapıda bekleyen arabasına binip hemen bankaya gitti. Bu arada heyecanını bastıran Danglars genel tahsildarı karşılıyordu. Bankacının dudaklarında her zamanki klişe gülümseme ve nezaket vardı. "İyi günler sevgili alacaklım," dedi. "Zaten alacaklımın geldiğine dair bahse girecektim." "Doğru tahmin etmişsiniz Sayın Baron," dedi Monsieur de Boville. "Size düşkünler evini temsilen geldim. Dullar ve öksüzler bana sizden beş milyonluk bir sadaka istememi söylediler." "Öksüzlerin acınacak durumda oldukları söyleniyor," dedi şaka yapmaya devam eden Danglars. "Zavallı çocuklar." "İşte onlar adına buradayım," dedi Monsieur de Boville. "Dünkü mektubumu almış olmalısınız, öyle değil mi?" "Evet." "İşte makbuzum." "Sevgili Monsieur de Boville," dedi Danglars. "Dilerseniz dullar ve öksüzler yirmi dört saat bekleme lütfunda bulunsunlar. Çünkü siz girerken dışarı çıkan Monsieur Monte Cristo, onu gördünüz değil mi?" "Evet, ne ilgisi var?" "İşte Monte Cristo kontu yanında benden aldığı beş milyonu götürüyordu." "Nasıl olur?" "Kontun bende Roma'daki Thomson ve French şirketi adına açılmış sınırsız bir kredisi var. Benden tek seferde beş milyon talep etti. Ona fonlarımı yatırdığım Fransa Bankası'nın bir bonosunu verdim. Sayın Banka Genel Kurulu üyesinden aynı günde on milyon çekmemin ona oldukça garip görüneceğinden endişelendiğimi anlıyorsunuzdur, dedi Danglars. Ard arda iki gün içinde istemem daha makul olur, diye ekledi. "Yok canım siz de," diye bağırdı Monsieur de Boville, kesinlikle inanmadığını belli eden bir ses tonuyla. "Demek az önce çıkan ve beni tanıdığı biri gibi selamlayan o Monsieur beş milyon çekti. Siz onu tanımasanız bile o sizi tanıyordur. Monte Cristo herkesi tanır. Demek beş milyon. İşte makbuzu, Aziz Thomas gibi yapın, görün ve dokunun." Monsieur de Boville, Danglars'ın kendisine uzattığı kağıdı alıp okudu. Roma'daki Thomson ve French şirketinden dilediğinde beş milyon frank çekmek üzere Baron Danglars'a verilmiş makbuz.
Doğruymuş, dedi tahsildar. Thomson ve French şirketini biliyor musunuz? Evet, dedi Monsieur de Boville. Bir zamanlar iki yüz bin franklık bir işim olmuştu. Ama o zamandan beri adından söz edildiğini duymadım. Avrupa'nın en iyi şirketlerinden biridir, dedi Monsieur de Boville'den aldığı makbuzu umursamaz bir ifadeyle masasının üzerine atarken. Sadece sizden beş milyon çekti, öyle mi? Ah, şuraya bakın, şu Monte Cristo kontu bir Hint prensi mi yoksa? İnanın bunu ben de bilmiyorum. Ama biri bende, biri Rothschild'da ve biri de Lafitte'de olmak üzere üç sınırsız kredisi var ve, diye ekledi Danglars aynı umursamazlıkla, gördüğünüz gibi yüz bin frank komisyon ödeyerek önce beni tercih etti. Monsieur de Boville büyük bir hayranlığın bütün belirtilerini gösterdi. Onu ziyaret etmem ve bizim için dini bir bağış istemem gerek, dedi. Ah, bu bağışı aldığınızı varsayın. Aylık hayır işi harcamalarının tutarı yirmi bin frangı buluyor. Bu muhteşem. Zaten ona Madame de Morcerf ve oğlunu örnek göstereceğim. Ne gibi bir örnek? Tüm servetlerini düşkünler evine bağışladılar. Hangi varlıklarını? General Morcerf'ten kalan servetlerini. Hangi amaçla? Çünkü böylesine sefilce elde edilmiş bir serveti kabul etmek istemiyorlardı. Peki şimdi nasıl geçinecekler? Anne taşraya çekildi ve oğlu da gönüllü asker olacak. Bak sen, dedi Danglars. İşte tedirginlikler. Bağış belgesini dün kayda geçirdim. Peki servetleri ne kadardı? Ah, büyük bir meblağ değil. Bir milyon iki yüz ya da üç yüz bin gibi bir şey. Neyse, biz milyonlarımıza geri dönelim. Memnuniyetle, dedi Danglars çok doğal bir öneriyle karşılaşmış gibi. Demek bu paraya acilen ihtiyacınız var. Evet, kasa işlemlerinin denetimi yarın yapılacak. Yarın mı? Peki bunu neden baştan söylemediniz? Yarına bir asır var. Denetim kaçta yapılacak? İkide. Öğlen bir çalışanınızı bankaya gönderin, dedi Danglars gülümseyerek. Monsieur de Boville yanıt olarak sadece başıyla evet dedi ve cüzdanını salladı. Ama şimdi aklıma geldi. Daha iyisini yapın. Ne yapmamı istiyorsunuz? Sayın Monte Cristo'nun makbuzu para yerine geçer. Bu makbuzu Rothschild'a ya da Lafitte'e götürün, hemen kabul edeceklerdir. Roma'da ödenmesi şart olmasına rağmen mi? Elbette, sizden sadece beş altı bin franklık bir komisyon alırlar. Tahsildar bir adım geri attı. İnanın hayır, yarını beklemeyi tercih ederim. Ne kadar da eli açıksınız. Bağışlayın, dedi Danglars olağanüstü bir densizlikle. Bir an için kapatmanız gereken bir miktar açığınız olduğunu sanmıştım. Bak sen, dedi tahsildar. Dinleyin, her şey anlaşıldı ve bu durumda fedakarlık gerekir. Tanrı'ya şükür ki hayır, dedi Monsieur de Boville. O halde yarın görüşürüz ama bir aksilik çıkmaz, değil mi? Ah, şuraya bakın, şaka mı yapıyorsunuz? Çalışanınızı öğlen gönderin, banka durumdan haberdar edilecek. Ben kendim geleceğim. Daha iyi, sizi bir kez daha görme sevincini yaşamış olurum.
El sıkıştılar. Bu arada, dedi Monsieur de Boville, zavallı Mademoiselle de Villefort'un bulvarda karşılaştığım cenaze kortejine katılmıyor musunuz? Hayır, dedi bankacı. Benedetto olayından beri biraz gülünç bir duruma düştüm ve bu yüzden bu meselenin unutulması için bekliyorum. Hadi canım siz de hata ediyorsunuz. Olup bitende sizin suçunuz var mı ki? Dinleyin sevgili alacaklım. Benimki gibi lekesiz bir isim taşıyan biri biraz alıngan davranır. Emin olun ki herkes sizin için ve özellikle de kızınız için üzülüyor. Zavallı Eugene, dedi Danglars derin bir iç çekerek. Monsieur, kendini dine adadığını biliyor musunuz? Hayır. Ama ne yazık ki bu doğru. Olayın ertesi günü dindar bir dostuyla evden ayrılmaya karar verdi. İtalya'da ya da İspanya'da katı kuralları olan bir manastır arayacak. Ah, ne korkunç! Monsieur de Boville babaya üzüntülerini bildirdikten sonra dışarı çıktı. Ama kapı arkasından kapandıktan kısa bir süre sonra Danglars sadece Frederick'in Robert Macaire rolünü üstlendiği temsili izlemiş kişilerin anlayabileceği bir taşkınlıkla "Ahmak!" diye haykırdı. Ve Monte Cristo'nun makbuzunu küçük bir cüzdana yerleştirirken "Yarın öğlen gel, ben çok uzaklarda olacağım." diye ekledi. Ardından kapısının kilidini iki kere çevirdi. Kasasının bütün çekmecelerini boşaltarak elli bin frank civarında bir para aldı. Bazı kağıtları yaktı, bazılarını orada bıraktı ve bir mektup yazıp zarfa koydu. Zarfın üzerinde Baroness Danglars'a yazıyordu. Ardından çekmecesinden bir pasaport çıkardı. "Güzel," dedi. "Daha iki ay geçerli."